Çok teşekkürler. Bana ne kadar iyi geldiğinizi bilemezsiniz. Her şey için çok teşekkürler. Buyurun, siz geçebilirsiniz.
Hoş geldiniz Aysel Hanım.
Aa, merhaba. Anten Bey.
Evet, Anten. Aslında birçok evrende birçok adım var. Ama şu an size muhtelif hayatınızın semalarında eşlik edebilecek bir antenden fazlası değilim.
Teşekkürler.
Rica ederim, buyurun. Arayışa başlamadan önce nötralize olmamız gerekiyor. Başka evrenlere varmak duru elektrotlar gerektirir.
E, peki her evrende şu anı mı görüyorsunuz yani? Ben o evrende uyuyorsam ne oluyor?
Karanlık. Öldüğünüz ya da uykuda olduğunuz evrenlerde gördüğüm şey karanlık. Ama tabii evrenler eş zamanlı değil. Birisi beş dakika ileri oluyor, diğeri de iki gün geri.
Anladım. Toprak ne için?
E, nötralize kalabilmemiz için.
Ben de mi?
Tabii ki bu beraber çıkacağımız bir yolculuk. Arayışım boyunca benimle temas halinde olmanız gerekiyor. Bu yüzden sizden dayanmanızı rica ediyorum. Gelin, bu toprak üstünde çoklu evrenlere doğru bir yolculuğa çıkalım ve birlikte hayatınızın karanlığını dağıtalım.
Ay tamam. Hadi yapalım.
Gözlerinizi kapatmayı unutmayın. Dış hayatı unutun. Size dönüyoruz.
Döndüm. Elinizi bırakıp rahatlayabilirsiniz.
Çok şükür Anten Bey, yani bir noktada kopacak gibi oldu kolum.
Ama sonuna kadar dayandınız. Sizinle gurur duyuyorum. Siz de kendinizle gurur duymalısınız. Neler gördüm, neler. Aysel Hanım, siz bir giyim markasında çalışıyorsunuz değil mi?
Ay evet ya.
Hiç canınızı sıkmayın. Çünkü size bir sürprizim var. Gelin görün ki başka bir evrende de modellik teklifi alıyorsunuz. Resmen moda sizi çağırıyor.
Ay çok iyi.
Peki Aysel Hanım, Bebek sahile gider misiniz?
Tabii. Favori bankım bile var.
Bu bank Perili Köşk'ün önünde olabilir mi?
Ay sizden de hiçbir şey kaçmıyor.
<laughs> Peki ben size bu bankta tek başınıza değil de bir yakışıklıyla oturduğunuzu söyleseydim?
Ay devam edin derdim.
Uzun boylu, esmer, hatta size kendi elleriyle tatlı bile yapmış.
Ay yanlış evren, yanlış evren. Ay söyleyin buraya gelsin Anten Bey.
Aysel Hanım, sizin bahtınız açık. Siz tutkulu, sevmeyi bilen, sevilmeyi hak eden bir insansınız. Hislerinizi dinleyin, kendinize güvenin yeter.
Ay haklısınız. Güzel günler de çok gecikmesin ama.
Emin olun yoldalar. Size iyi bir gün ve iyi bir hayat diliyorum Aysel Hanım.
Ay ben de size Anten Bey, çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. İyi günler. Çok sağ olun.
Buranın masajı ne oldu ya?
Verdim siparişini, iki haftaya gelir. Bir şey diyeceğim lan.
Hı.
Sen bana hala bakmadın değil mi?
Ha, doğru. Niye yapmadık acaba hiç?
İşte en son bir bahane uydurmuştun.
Bahane mi? Abi şantiye yeri gibiydi burası. Hangi ara bakacaktım?
E şimdi bak o zaman.
E müşteriler?
Ya beş dakika daha beklerler.
Beş dakikada olacak iş değil o. Hem ben yemek yiyorum şu an, açım.
Hızlıca bakarsın işte. Ya hadi ya.
Olmaz abi, hayır bakamam. Ya hayır, yemek yiyorum dedim ya.
Hadi hadi. Hadi ya hadi.
İyi tamam. on beş dakika. İki evrene bakar çıkarım.
Tamam tamam hadi. Ay.
Başlayalım bakalım.
Hı.
İki evrene baktım. Birinde bir yarın var, diğerinde de bir sınavın.
Dümdüz anlat, dümdüz. Ben müşteri miyim ya? <laughs>
Ha, tamam o zaman. Birinde jujutsu sınavın var.
Jiu-jitsu.
Jujutsu?
Ha, iyi,
Her neyse işte. Geçiyorsun onu, ustan da seni tebrik ediyor. Siyah kuşak olmuşsun beş senede.
ha siktir. Ciddi misin lan?
E, evet. Ethem arıyorsun, onu anlatıyorsun hatta.
Oğlum nasıl lan, millet on senede falan anca alıyor. Bak ama ben ne zamandır bekletiyordum. Neyse, önüm açık diyorsun yani.
Evet evet abi. Bak diğer evrende de bahtın açık. Esra'yla date'e çıkmışsınız. Onu anlatıyordun Ethem'e de hevesle hevesle.
Vay be. Ethem'im ne yapıyor? Mutlu mu? İyi mi?
Mutlu mutlu. O da bir dizi işi kapmış, onu anlatıyordu sana.
Ha bak burada bir reklam işi falan kovalıyordu. İyi olmuş ya. Sevindim bak.
Aynen. Orada da seviniyorsunuz ki zaten. İyi geliyor, avutuyor seni biraz.
Avutuyor mu? N- niye avunuyorum ki?
<laughs> Ya, yok, e, karıştırdım ya. O diğer evrende, pardon.
Oğlum, diğer evrende siyah kuşak olmadım mı?
Abi, evet. Siyah kuşak oldun da. Ya ben bunu sana söylemeyeyim demiştim. Senin ustan kalp krizi geçirmiş. Sınavdan önceki akşam. Yoğun bakımdaymış. Yani ondan bir buruk sevincin var. Ama bak yine de siyah kuşağı kapmışsın. Helal sana ya.
Ustam beni tebrik etmemiş miydi?
Nasıl?
Sen ustan siyah kuşağını tebrik etti demedin mi?
Ha. Evet. Etti. Telefonla etti. Ona söylemişler.
Ya yoğun bakımdaydı. Nasıl aradı? Nasıl söyledi?
Sessiz olsana, müşteriler duyacak.
Sen bir cevap ver bana ya. Cevap ver.
Ha, çıkmış işte. Söylemişler. Anji olmuş.
Anjiyo mu olmuş? Oğlum hastaneyi mi gördün? Sınavı mı gördün sen? Hepi topu on dakika baktın zaten şurada. Yalan mı söylüyorsun ya sen?
Ya ne yalan söyleyeceğim abi ya. Aç aç baktırdın bana. Kafam karıştı o kadar.
Kaç kere ara vermeden çalıştın? Açlığı falan geç. Niye yalan söylüyorsun oğlum bana?
Ben mi yalan söylüyorum?
Evet yalan söylüyorsun. Bir diyorsun mutlusun, bir diyorsun şöylesin, böylesin. Yok sınav, yok şu, yok bu. Niye yalan söylüyorsun oğlum?
Hı, ben yalan söylüyorum.
Evet yalan söylüyorsun. Biz ortak değil miyiz ya?
Ya abi senlik bir şey değil. Hem dur, ben yalan söylemiyorum ki.
Güzel kardeşim, anlattığın şeyler birbirini tutmuyor ya.
Evet, tamam. Anlıyorum şüpheni.
Sen yoksa hiçbir şey görmüyor musun lan?
Hayır ya, görüyorum.
Niye yalan söylüyorsun oğlum o zaman? Dolandırıcı mısın lan sen?
Ya! Ben sana Esra ile date'de olmadığını, Esra'nın seni blokladığını söyleseydim sen mutlu çıkabilir miydin buradan?
Ne?
Ne ne? Gerçeği söylüyorum burada ben. Sen sanıyor musun ki her evrende uçup kaçıyor herkes? Hepsi buranın ya üç fazlası ya da beş eksiği. Ben sana bunu anlatsam kıymetini bilecek misin? Ha?
Ya sen
İnsanlar buraya neden geliyorlar? Azıcık iyi hissetmek için geliyorlar. Peki ben ne yapıyorum? Onlara iyi hissettiriyorum. Bir hikaye anlatıyorum. Ben onların hayatına anlam katıyorum.
ne anlatıyorsun ya sen? Sen ne anlatıyorsun? İki aydır milleti dolandırıyor musun? Görmüyorsan görmüyorum de.
Ya görüyorum ben.
Pardon, bölmüyorumdur umarım. Ya bir süredir bekliyoruz da biz endişelendik bir şey mi oldu diye.
Kusura bakmayın, hemen geliyorum. İşle ilgili bir sıkıntı oldu. Çok pardon.
Teşekkürler.
Görüyorum, görüyorum. Bu iş burada bitmedi, konuşacağız. Bekle.
Aa! Ece Hanım, hoş geldiniz. Sizi tekrardan görmek ne büyük mutluluk.
Hoş buldum. Benim için de öyle.
Nasılsınız? Nasıl gidiyor hayatınız?
İnanır mısınız, terapiye başladım. Hatta iki gün sonra görüşmem var. Yalnız terapist bazı çalışmalar verdi. Ben de bir türlü işin içinden çıkamadım. Diyorum ki siz benim bu evrenlere bir baksanız, ne desem en doğru olur onu bir bulsak. İnanın bana daha iyi gelecek bir şey yok şu an.
Anlıyorum Ece Hanım. Hep söylerim bilirsiniz. Size sizden daha iyi gelebilecek kimse yok.
Ben de onu diyorum ya.
Haklısınız. Evet. Tamam, bakalım.
Anten Bey, bir bakar mısınız?
Seanstayım.
Seansla ilgili bir gelir misiniz?
Ece Hanım, ben hemen geliyorum.
Sen ne yaptığının farkında mısın?
İşimi yapıyorum. Ne oldu, artık her şeye karışıyor musun?
Kadının halini görmüyor musun?
Görüyorum, yardıma ihtiyacı var. Ve ben de yardım etmeye çalışıyorum.
Kadın resmen terapist için senden kopya istiyor. Bu kadının nesine yardım ediyorsun ya?
Sen kapıyı mı dinliyorsun ya?
Geçiyordum, duydum.
Dayanamadım girdim. Hem sen yalanları sık sık, bak durum nerelere varıyor.
Sakin olur musun biraz?
Ne olacak? Müşteriler mi duyacak? Dolandırıcıya bak. Amma da düşünüyor müşterisini.
Ben dolandırıcı değilim.
Dolandırıcısın.
Değilim. Sen sanat düşmanısın.
Ne sanatı lan?
Hikaye anlatıcılığı.
Gördük hikaye anlatıcılığını. Kadın resmen bağımlı gibi kapına dayandı be.
Ya onu terapiste bile başlatan benim bir kere.
Yok ya, sabahları da hayrına mı gelip?
Ece Hanım, siz terapiye nasıl başlamıştınız?
Ee, geçen görüşmeden sonra ara...
Teşekkürler. Bak.
Manyak mısın? Müşteriyi karıştırma. Ki bu senin bir yalancı olduğun gerçeğini de değiştirmez. Bak yalanları böyle dönüp dolaşıp seni bulur. Kadın resmen terapiyi okul zannediyor ya.
O da onun bileceği iş.
Yok ya, işine gelince ben yol göstericiyim, işine gelince o da onun bileceği iş. Senin bu yaptığın hikaye anlatıcılığı falan değil.
Bir sorun mu var? Ben yanlış bir şey mi yaptım?
Ee, yok yok, Anten'in öğlen yediği dürüm dokundu galiba da akıl sağlığı yerinde mi değil mi bir test ediyoruz. Siz rahatınıza bakın.
Ha, peki.
Tamam. Gerçekten görüyor musun?
Görüyorum.
O zaman sadece gördüğünü anlat.
Ama anlamıyorsun.
Gördüğünü anlat.
Yok, ben bugün böyle devam edemem. Git bütün müşterileri gönder. Bunu oturup sakince konuşmamız lazım.
Tamam, göndereyim. Konuşalım. Konuşalım da. Ne konuşacaksak. Ee, çok affedersiniz. Ee, antenimiz öğlen yediği yemek sebebiyle biraz rahatsızlandı. Bugün daha fazla seanslara devam edemeyecek. Ee, ben randevularınız için tekrardan sizinle iletişime geçeceğim. Tekrardan kusura bakmayın.
Yani bayağıdır da bekliyoruz ama neyse, yapacak bir şey yok.
Kusura bakmayın. Görüşmek üzere.
İyi günler. Kolay gelsin.
İyi günler. Sağ olun.
Pardon, konuşabilir miyiz?
Tabii. Hangi konuda?
Ben seansıma girmek istiyorum da.
Ee, yanlış anladınız siz. Antenimiz rahatsızlandı.
Ben duydum beyefendi. Gerçeği biliyorum yani. Bakın gerçekten özür dilerim ama ben yine de baktırmak istiyorum.
Ne kadar duydunuz?
Yalanmış ya, onu duydum. Ama bakın evrenler ne kadar sıradan da olsa ben baktırmak istiyorum. Lütfen bana yardımcı olur musunuz?
İyi misiniz hanımefendi? Bizden talebiniz nedir?
Biliyor biliyor.
Biliyor.
Biliyor işte. Senin yalanlarını biliyor. Duymuş, dinlemiş bizi.
Ee, o zaman biz şöyle yapalım. Seansınızı yapalım biz. Hanımefendiden de ücret almayalım. Sizden de ufak bir ricamız olsun. Bu duyduklarınız aramızda kalırsa. Bunu çıkarayım artık ben. Döndüm. Siz geçin şöyle. Şimdi şöyle Zeynep Hanım. Yani bunda nasıl derim bilemiyorum ama
Evet.
çok fazla evrene baktım. Normalde baktığımın belki de iki üç katı.
Ee beyefendi?
Evet, ee?
Zeynep Hanım, siz yoksunuz. Hangi evrene baktıysam da yoksunuz.
Nasıl yani ya?
Evet. Hepsi karanlık.
Ne demek bu şimdi ya? Biz kırk dakikadır neyi bekliyoruz?
Biliyorum hiç makul gelmiyor. Ama benden dürüst olmamı istediniz. Ben de oldum. Gördüğümü söylüyorum.
Ay yok, ben anlamıyorum. Ne demek yoksunuz beyefendi? Dalga mı geçiyorsunuz ya? Bu ne demek şimdi? Yaygın bir şey mi bu? Bir şey söyleyin lütfen.
Maalesef değil. Arada karanlık olanlar oluyor. Ölüm ya da uykudur deyip geçiyorum. Ama hepsi karanlık olanı ilk kez gördüm. Zeynep Hanım, siz yoksunuz.
Hadi ya. Ben yokum. Ölü bile değil. Yok. İşe bak ya. Bir de gördüğümü söylüyorum diyor. Ne görü ne görü vallahi bravo. Yokmuşum. Ne yapayım ben bununla şimdi? Ha? Sıradan bir şeye bile okeyim demişim gelmişim. Bana verdiğin şu cevaba bak. Bir de para alsaydınız şu laflar için. Düpedüz dolandırıcılık bu.
Siz şey, siz yine de öyle söylemeyin de.
Ne diyeyim? Ne diyeyim? Yoksun diyor bana. Ben buna ne diyeyim? Teşekkür ederim, sağ olun mu diyeyim?
Hayır nasıl ya? Neden ben yokum mesela? Ha? Herkes dururken niye ben yokum? Kader mi bu, ne bu? Ben özel biri miyim yoksa Anten Bey?
Belki de öylesiniz.
Özel falan olmak istemiyorum ben, tamam mı? Dümdüz insanca bir hayat istiyorum. Ama yok, yok ona bile izin yok. Ona bile izin.
Haklısınız Zeynep.
Sus be! Sus! Ay yok burama kadar geldi, bir de sizin nazınızı çekemeyeceğim, tamam mı? Sus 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 nereye kadar ya? Buradan çıktığım andan itibaren sizi batırmak için elimden ne geliyorsa yapacağım, tamam mı? Mahvedeceğim sizi, mahvedeceğim. O zaman görürsünüz bakalım kim varmış kim yokmuş. Gerizekalılar.
Kadın nasıl girdi? Nasıl çıktı? İçindeki canavarı uyandırdık resmen. En iyi müşterim olabilir. Haklıymışsın.
Son müşterindi.
Saklasan canı altın kafeste, sayısız doların olsa da deste, varlığın fayda etmez o son nefeste. Soyarlar üstünden şalığı senin, soyarlar üstünden şalığı senin.